Yukarı bakın, yıldızları görün. Onlar oraya tesadüfen saçılmadılar. Her biri bir yolu takip eder. Uzayın siyah kadifesi boyunca sessiz, kadim bir dans. Onlar çok uzun zaman önce yakılmış bir ateşin közleridir. Işığı hala yolculuk eden, bizi hala ısıtan, hala bir hikaye anlatan bir ateş. Evren büyük bir makine, imkansız büyüklükte bir saat. Dişlileri zihni alçaltan bir hassasiyetle döner. Her şey hareket eder. Her şeyin bir amacı vardır. Hiçbir şey asla gerçekten kaybolmaz. Sessiz ve mutlak bir kozmik düzen, galaksilerin yavaş valsinden unutulmuş bir yoldaki tek bir yaprağın düşüşüne kadar her şeyi yönetir. Zamanın kendisini hayal edin. Bir nehir gibi değil, mükemmel bir şekilde birbirine kenetlenen dişliler serisi gibi. Güneş doğar çünkü dünya dönmüştür. Mevsimler değişir çünkü gezegen yolculuğuna devam eder. Bu büyük ritimdir, varoluşun kalp atışı. Bu ritmin içine doğarız. Onun çekimini kemiklerimizde hissederiz. Bize geniş, belirlenmiş, kusursuz mekanizmasında tamamen eksiksiz bir şeyin parçası olduğumuzu söyleyen derin, yankılanan bir uğultu. Bir adam vardı, bir düşünür. Adı Laplace'tı. Bir zihin hayal etti. İnsan zihni değil, kırılgan ve unutkan. Ama geniş bir zeka. Evrendeki her bir parçacığın konumunu tek bir kesin anda görebilirdi. Her birinin nerede olduğunu ve nereye gittiğini bilirdi. Her atomun hızı, her fotonun yönü, her elektronun dönüşü. Hiçbir şey onun bakışından gizli kalmazdı. Tüm kozmosun durumunu bilincinde tutardı. Avucundaki bir avuç kum gibi. Bu zeka, Laplace'ın şeytan dediği bu şey, sadece şimdiyi görmezdi. Her şeyi görürdü. Her parçacık hakkındaki mükemmel bilgisi ve doğanın sarsılmaz yasalarıyla daha önce ne olduğunu hesaplayabilirdi. Her nedeni nihai kökenine kadar takip edebilirdi. Evrenin tüm tarihi ona açık olurdu. Zaten okunmuş bir kitap gibi. Yıldızların doğumunu görürdü, dünyaların çarpışmasını. Gelecek farklı olmazdı. Bu şeytan için zaman gizemini kaybederdi. Her nedenin bir etkisi varsa ve her etki değişmez yasalarla yönetiliyorsa, o zaman yarın zaten yazılmıştır. Bir domino dizisi düşünün. Kozmos boyunca uzanan sonsuz bir dizi. Arkanızdaki karanlıkta kaybolur ve önünüzdeki ışıkta gözden kaybolur. İlki çok uzun zaman önce devrilmişti. En başta o ilk itiş her şeyi harekete geçirdi. İlk domino ikinciye çarpar. İkinci üçüncüye çarpar. Tık, tak, tık. Her biri bir önceki düştüğü için düşer. Seçeneği yoktur. Kaderi dizideki konumuyla mühürlenmiştir. Biz bu dominolarız. Yaptığımız her eylem düşüştür. Verdiğimiz her karar, geçmişin bize çarpması, bizi geleceğe doğru itmesidir.
Bu sabah kahve içmeyi seçtin. Ama neden? Çünkü yorgundun. Neden yorgundun? Çünkü kötü uyudun. Ve orada her şeyi izleyen bir varlık var. Sessiz bir tanık, hesaplamaları olan şeytan değil. Daha eski bir şey. Kozmik bir bilinç. Yargılamaz, müdahale etmez, sadece gözlemler. Bu deseni milyarlarca kez, milyarlarca başka galakside gördü. Bir kavşağa varırız. Yol ikiye ayrılır. Orada bir silüet duruyor. O sensin. O benim. O, şimdiye kadar bir seçim yapmak zorunda kalmış her insan. Sola doğru bir yol güneşli bir vadiden geçer. Sağa doğru bir yol sisli dağlara tırmanır. Silüet bir an dona kalır. Sonsuzluk gibi gelen bir an. Bu anda evrenin ağırlığı omuzlarında gibi görünür. Ama Laplace'ın şeytanı arka planda kısıkça güler. Kavşaktaki silüeti görür ve bir seçim değil, bir hesaplama görür. Geçmişinizin toplamını bilir. Duyduğunuz her kelimeyi, size gösterilen her iyiliği, çektiğiniz her yarayı, beyninizdeki her kimyasal reaksiyonu ve bu karmaşık denklemin tüm varlığınızın bu toplamının sadece tek bir cevabı olabileceğini bilir. Gideceğiniz yol, yol ayrımını görmeden çok önce belirlenmişti. Ama kozmik tanık, sessiz gözlemci gerçeği görür. Silüeti sağa çeken nedenselliğin görünmez iplerini görür. Gölge yürümeye devam eder, sise karışır. Arkasına bakmaz. Kaderinin efendisi olduğuna inanır. Ruhunun kaptanı. Böylece hayatımızı yaşarız. Severiz, inşa ederiz, savaşırız, yas tutarız. Yolculuğu anlamlandırmak için kendimize hikayeler anlatırız. Kahramanlık, özgür irade, bizi tanımlayan seçimler hikayeleri. Hepsi kontrol bizde olduğu varsayımına dayanan ahlak, ödül ve ceza sistemleri kurarız. Makine dönmeye devam eder. Saat işleyen kozmos felsefelerimizi düşünmek için durmaz. Yıldızlar belirlenmiş rotalarında devam eder. Aldığınız her nefes bir etkidir. Zihninizden geçen her düşünce bir sonuçtur. Biz karmaşık biyolojik makineleriz. Kurulmuş ve harekete geçirilmiş, bize verilen bir senaryoyu canlandırıyoruz. Bu düşünceyle karanlık çöker, sessiz bir ürperti. Her an kaçınılmazsa mücadelemizin anlamı nedir? Gözyaşlarımızın değeri nedir? Şeytanın bakışı yanılsamayı soyar, bizi soğuk, katı bir kesinlik evreninde çıplak bırakır. Alternatif sonlar yok. Sizin başka versiyonlarınız yok. Sadece bu tek yol var. Bu tek hikaye. Bu tek kaçınılmaz sonuç. Ve işte buradasınız. Bu kelimelerin sonunda. Bu düşünce boyunca yolculuk ettiniz. Bu akıl yürütme çizgisini takip ettiniz. Bu yolculuk bir kaza mıydı? Bugün on sekiz Ağustos iki bin yirmi beşte yaptığınız rastgele bir seçim miydi? Yoksa hayatınızdaki her olay doğduğunuz günden şimdiye kadar sizi kaçınılmaz olarak bu ekrana, bu harflere götüren düşen bir domino muydu? Eğer her şey önceden belliyse, sen bu videoyu izlemeyi zaten seçmiş miydin?